Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dün de çekmiş olduğumuz videodaki gibi hafta sonu düşüşlerine dikkat. Önce gel gel sonra knockout ediyorlar bizi demiştik. Bugün de bu gel gel olup knockout girecekler mi? Gelin hep beraber bugünkü videomuzda bu konulara değinelim. Ne zaman çıkışlar başlayacak? İnişler devam ediyor mu? Bu videomda hepsini izleyeceğiz arkadaşlar. Lütfen videomun sonuna kadar izlediğiniz zaman faydalı olacağına inanıyorum. Tekrardan herkese merhaba. Kahraman İlker YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dediğim gibi hafta sonu düşüşlere dikkat etmemiz gerekiyor. Önce gel gel yapıp sonra insanı nakavt edercesine güzel bir düşüşler beklediğimizi söylemiştik. Dünkü videomda da bunu söyledik ve gerçekten de öyle oldu. Peki bugün de bu gel gel dedikten sonra tekrar bizleri nakavt edecekler mi? Düşüşler olacak mı? Gelin onlara hep beraber değinelim. Yani bugün de arkadaşlar bu düşüşlerin akşam geç saatlere kadar devam edeceği yönünde beklentilerimiz var. Şimdi neden böyle bir beklentilerimiz var? Bu düşüşler ne zaman sona bulacak? Hafta içi, önümüzdeki hafta içi bizi nelere bekliyor? Bu videomda ilerleyen zamanlarda yer vereceğim. Onları sizlere anlatmaya çalışacağım. CoinMarketCap'te arkadaşlar dün 1 trilyon 4, şu an 1 trilyon 404 milyar dolar bir para olduğunu görüyoruz. Dünkü baktığımız zaman CoinMarketCap'te 1 trilyon 713 milyar dolar civarında para vardı. Yani ne kadar oluyor arkadaşlar bu? Yaklaşık olarak bir 300 milyar doların, evet arkadaşlar yanlış duymadınız, 300 milyar doların insanların korku ve panik içerisinde parasını çektiklerini ve kripto CoinMarketCap'ten ayrıldıkları yönünde görüntülerimiz yani burada görüyoruz arkadaşlar. Düşüşlerimiz de böyle yönde devam etmektedir. Umarım bu korku, bu panik yakın zamanda son bulur. Çünkü bu öyle giderse çok tehlikeli bir zaman bizi bekliyor. Ama bu önümüzdeki hafta içinde durumların biraz daha düzeleceğini, hatta bugün geç saatlerde biraz kıpırdama olacağını, yükselme olacağı yönünde düşüncelerim var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bitcoin'de dün ne demiştik? Dominansı %45'ti. Şu an %47,5'lara kadar geldiğini görüyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Bitcoin'de alttan alttan alımlar devam ediyor. Peki bu kadar alım olduğu halde, dominans yükseldiği halde neden Bitcoin'de hareketlilik yok, yükselme yok ve aksine düşüşler oluyor diye pek çok kişi soru soruyor olabilir. Bunlar da haklılar. Şimdi sizlere onu da izah edeyim.
Pek çok yatırımcı, yani bu son 6 ayda arkadaşlar bu piyasaya girenler veyahut da acemiler, onun dışında borcu olanlar, ödemesi gerektiği için ayrılması gerekenler, pek çok kişi Bitcoin'den ayrılıyor ve para kaybetmeyi göze alaraktan çıkıyorlar veyahut da zarara satış yapıyorlar. Peki büyük kurumsal firmalar, büyük yatırımcılar da Bitcoin düştükçe arkadaşlar alttan yatırımlar yaparaktan bunları toplamaya başladılar. Şu an 34.000 civarında Bitcoin'in olduğunu görebiliyoruz. Dominansında gördüğünüz gibi arkadaşlar piyasadaki, yani altcoin'lerde olsun, diğer her yerdeki piyasadakileri insanları buraya yavaş yavaş Bitcoin'e doğru toparlıyor. Şu an %46 civarında bir dominansı var sahip yani. Bu da Bitcoin'in belli bir süre daha düşeceği yönünde beklentilerimiz var. Yani bu 30 bin doların altına ineceğini pek sanmıyorum. 30 bin dolara kadar gelebilir. Ama yine kendisini toparlayıp geri yukarı doğru ivmeler atacağını düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar Ethereum da değer kaybediyor. Çünkü Ethereum'da da kopmalar, artık satışlar, zarara az önce bahsettiğim gibi olan şeyler diğer altcoin'lerde ve Ethereum'da da bunlar meydana geliyor. Yavaş yavaş kopmalar oluyor. Buradaki kopmaların arkadaşlar gördüğümüz büyük alandaki kopmaların pek çok kripto paraların bir kısmının Bitcoin'e, yani Bitcoin'de beklentisi olanlar yönünde artışlar olduğunu görülmektedir. Yani Bitcoin'de alışlar yavaş yavaş başlamıştır. Yine arkadaşlar baktığımız zaman piyasamızda genel olarak eksilerin fazla olduğunu, kırmızıların çoğunlukta olduğunu görüyoruz. Bunun dışında arkadaşlar yeşiller de az az oluyor ama yine dediğim gibi dünkü videomda dediğim gibi önce bir gel gel yapıyorlar. Ondan sonra öyle bir vuruş yapıyorlar ki bizleri nakavta uğratıyorlar. Düşük zararlarda bizi uğratıyorlar. Yine favorimiz olanlara baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi TRX'te güzel bir yükselme olmuş. Neo'da yine aynı şeyde bu çıkışlar var. Yine siz bu çıkışlara inanmayın arkadaşlar. Çünkü epey düştüğü için ufak da çıkışlar olduğu zaman ya işte bak çıkışlar olmaya başladı gibi görünebilir ama beklediğimiz çıkışlar daha gelmedi. Yani bugün de biraz daha düşüşlerin olacağını, akşam geç saatlere kadar düşüşlerin olacağını biz yani beklentilerimiz var. Söyleyeceklerimiz yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kendi düşüncelerimizi söylüyoruz. Yani genel olarak piyasalarda bugün akşam geç saatlere kadar düşüşlerin olduğunu görebiliriz, izleyebiliriz. Onun için temkinli olalım. Şu an alış yapma zamanı mı derseniz bence bugün pazar akşamının geç saatlere kadar veyahut da pazartesi sabaha kadar biraz daha beklememiz gerektiği yönünde fikirlerim var. O zamana kadar düşüşler olacaktır. Daha dipten de alışlar yapabiliriz. Onun dışında arkadaşlar Bitcoin'e baktığımız zaman 34 bin dolar bandında, yani 30 bin dolarlar düşeceğini, ondan sonra arkadaşlar yüksek bir şekilde geri fırlayacağı yönünde beklentilerimiz var. Ethereum'da yaklaşık 2000 dolarlara kadar geriledi. Yani kırılma noktası 2000 dolar görünüyor. Bir 2000 doların biraz aşağısına Ethereum inebilir. Ama onun dışında ileri dönemlerde 5000 dolar bandına ve yıl sonunda da 10.000 dolara kadar geleceği yönünde beklentilerimiz var. Bunu pek çok Yani kripto uzmanı olan dünyadaki kişiler de bunları böyle söylüyorlar. Ama şu an düşüşlerin olması gayet normal. Çünkü piyasada korku var, panik var, zarara satışlar var. Daha da kötü olmadan piyasadan çıkıp diyenler var. Zarara satıp kurtulmak isteyenler var. Bu yüzden pek çok konuda yani onlar da haklı ama piyasa yani bu kadar düştüğü bir şeyde zarara satıp çıkmak kimsenin menfaatine olmadığını söyleyebilirim. Zarara satış yapıp çıktığınız zaman, bunu her zaman söylüyorum, bu zararınızı kimse telafi etmez. Çünkü %60, %70'lere kadar insanların zararları var. Bu da yani az bir para değil. Yani 100 bin liradan giren bir insanın şu an 30 bin lira, 20 bin lira olduğu söyleniyor. Yani 70 bini, 80 bini size kimse vermez. Ama 1-2 ay gibi, 3 ay gibi bir kısa bir süre beklediğimiz zaman da size bir kaybınız olan 70 bin, 80 binin tekrar sizlere geri döneceği yönünde beklentilerimiz var. Çünkü tarihte de her zaman böyle oldu. Bu düşüşler, hızlı düşüşler daha fazlası yaşandı. Yani şimdi baktığımız zaman bu Bitcoin'in yarı fiyata düştüğünü görüyoruz. Yani 60 binden 34 bine düştü. Yani %1.50'lik azalma olduğu görülüyor. Ama bundan önceki senelerde arkadaşlar pek çok kişi eğer varsa eskilerden kalanlar bunu bilirler. Yani şimdi %50 düşmesi nerede? %700 düşmesi nerede arkadaşlar? Yani çok kötü bir şekilde düştü. Yani şu anki düşmeler bunların yanında devede kulak kalır. Ama insanlar, yeni yatırımcılar girdiği zaman Allah öldük bittik diyorlar. Onlar da haklılar. Para canın yoncasıdır. Yani ne desem bilemiyorum o konuda ama dediğim gibi yani bu piyasaya girdiğiniz zaman şu an şanslısınız. Eğer yeni yeni giriyorsanız daha da şanslısınız. Şu an için dipten alışlar yapabilirsiniz. Onun dışında yani beklentileriniz birdenbire çıkış yönünde olmasın. Biraz daha düşüşler olacak arkadaşlar. Bekleyelim. Yani bu haftadan sonra bizi toparlanmalar bekliyor. Çıkışlar olacaktır. Karla getirecektir. Eğer paralarınız varsa yarın itibaren dipten alışlar yaparaktan beklemeye de geçebilirsiniz. Onun dışında yani zarara satmamaya çalışın. Beklemede kalın. Söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret yani şu an için. Ama bu pazar günü de arkadaşlar bizleri yani düşüş yine bekliyor maalesef. İlerleyen geç saatlerde de bu düşüşlerin olacağı yönünde beklentilerimiz var. Umarım beklentilerimizin tersi olur. Çıkışlar başlar. Ama pazartesi gününe kadar herhangi bir şu an için bir beklentimiz yok. Umarım yanılırız da hızlı bir çıkış olur. Herkes bu zararını da en kısa sürede karşılamış olur. Onun dışında arkadaşlar yani dediğim gibi alacağız, bekleyeceğiz. Zarara kesinlikle satış yapmamaya çalışacağız. Yani düşen şu an %60 kadar değer kaybeden bir coin'i aldığınız zaman yani eski haline gelmese bile %60 karınız olmuş olacak. Yani bu da çok güzel bir şey. Yani %60 kar veyahut da %50 karı 1-2 ay içerisinde sizlere kimse vermez. Onun için yatırımlar yaparaktan bekleyebilirsiniz. Zarara satış yapmayın önünde. Defalarca söylüyoruz. Pek çok kişi bana dönüş yapıyor. Abi çok zararım oldu. Neler yapmam gerekiyor? Yani bize bir yol gösterir misiniz gibi söylemlerde bulunuyorlar. Biz de onlara her zaman diyorduk arkadaşlar. Yani en azından bir miktarınızla havuz grubumuza bize dahil olun. Bizim yönlendirmelerimizle biraz daha zararınızı yapmaya, kurtarmaya çalışın. Onun dışında yani yapacak başka şu an için sizlere şunu alın, şunu satın diyemem. Çünkü bu sizin paranız. İyi olduğu zaman biz kazandık. Kötü olduğu zaman senin yüzünden kaybettik diyorlar. O yüzden ben havuz grubunun önemini belirtmek istiyorum. Yani elimizden geldiğince orada her şeyi birbirimizden paylaşıyoruz, paslaşıyoruz, yardımlaşmaya çalışıyoruz. Bir aile gibi olduk. Birbirimizin kötülüğünü düşünmüyoruz. Ama onun dışında başka bir şekilde yorum yaptığımız zaman bunlar yanlış anlaşıldığı için pek yorumlarda bulunmuyoruz. Pek çok kişi arkadaşlar danışma dahi olsa para ücret talep ediyorlar. Kendi WhatsApp gruplarını almak için 750 TL aylık 1 milyar 2 milyar gibi para taleplerinde bulunanlar var. Biz hiçbir şey karşılığında kimsenin herhangi bir para da talepte bulunmuyoruz. Çünkü ben de bunları yaşadım. Ben de hiç bilmeden bu işe girdim seneler önce. Ve o sizin şu anki yaşadığınızın ben 1000 katını yaşadım. Yani şu an %50 %60 kaybınız olan şeylerde ben ilk girdiğimde aynı şu anki sizin yaşadığınız gibi acemi bir dönemime denk gelmişti. %700 arkadaşlar. Yani 200 milyarım bir günde abartsız 30 TL'ye indiğini bilirim. Bir günde 30 TL arkadaşlar. Yani şu an piyasa yavaş yavaş iniyor ama siz şanslısınız. Kaçma fırsatınız oluyor. Bekleme fırsatınız veyahut da %100'e bile düşmemiş yani. Düşünün. Ben %700 arkadaşlar. Bir günde 200 milyarım 30 bin liraya düştü. Yani abartısız bunu söylüyorum. Tabii ondan sonra ne yapalım ne ettik derken panikledik, şey yaptık. Kaç kişi aradım. Dedim bana yardımcı olun dedim. YouTuber'lar aradım. Herkesi aramaya çalıştım. Herkes benden en ufak bilgi dahilinde bile para istediler. Biz sana yardımcı oluruz ama karşılığında para talep ettiler. Veyahut da sizi grubumuza alalım. WhatsApp grubumuz var. Oraya alalım. Aylık ücretler istediler. Yani kimse babasının ayrına hiçbir şey yapmadı. Ben de buradan ders çıkardım. Kendi kendime söz verdim. Dedim benim gibi bu durumu yaşayanlara, bu kötü günde olanlara ben yardımcı olacağım. İnşallah bu işi daha da öğreneceğim dedim. Yıllarca da bu iş için yani elimden geleni yapmaya çalıştım. Odaklandım. Neyin ne olduğunu öğrenmeye çalıştım. Beklediğim zaman baktım bunun zarara olmadığını, faydası olduğunu gördüm. Yani o yüzden ben de WhatsApp grupları açıyorum. Yani elimden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Herhangi bir para talebinde bulunmuyorum. Herhangi bir Yani şeyde bulunmuyorum. Benim arkadaşım bu işi yapıyor. Bütün bilgileri gelip benden alıyor. Abi ne olacak, ne edecek diyor. Mesela cumartesi günkü videomu bile geldi yanımda izledi. Dinledi. Gitti kişilere bunu para karşılığında sattı. Ve ayda 300 milyar para kazanıyor arkadaşlar. Sadece sizler gibi insanlara bilgi vererekten yani 100, 300 milyar kötü bir para değil. Ayda 300 milyar sadece buradan para kazanıyor. Ama biz hiçbir şey beklemiyoruz. Hiçbir şey beklentimiz yok gerçekten. Yani sizlere diyoruz ki havuz grubumuza gelin ki oradan size daha güzel bilgi alışverişimiz olsun. Rahat rahat mesajlaşalım. Yani yardımcı olmaya çalışalım. En azından neyi nerede alıp satacağımız konusunda birbirimizi bilgilendirelim diyoruz. Çünkü onun dışında yaptığımız her türlü yani iyi de olsa biz bunun karşılığında olarak %5 gibi kesimden kötü olarak görüyoruz. Bu da bizim canımızı sıkıyor. Çünkü biz insanların para kazanmasını istiyoruz. Kimse yani para kaybetmesine yana değiliz. İnsanlara para kazandığı zaman veyahut da kaybettiği zaman bizlerin cebimize herhangi bir şey girmiyor. Dediğim gibi arkadaşlar lafı fazla uzatmayacağım. Temkinli olacağız, sabırlı olacağız. Bugün de düşüşlerimiz var. Yarına kadar arkadaşlar alım yapmak isteyenler yarına da bir beklesinler. Gördüğünüz gibi dominans yükseliyor. Ama şu an neden derseniz 34.000 bandında. Arkadaşlar bunu ilerleyen zamanda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu dominanslar daha da yukarı çıktığı zaman buradakiler yine kırmızı olmaya devam edebilir. Ama Bitcoin kendisini yukarı atmaya başlayacak. Yukarı kendisini attıktan sonra doyuma ulaştıktan sonra arkadaşlar diğer tarafları artık doyum aşamasına gelecektir. Bu da bizi biraz zaman kaybettirecek ama lütfen zarara satmayın, bekleyin. Dediğim gibi zararda olanlar, çok zor durumda olanlar bana yazabilirler. Onlardan elimden geldiğince ilgilenmeye çalışıyorum. Kimseye gerçekten arkadaşlar gerçekten bir maddi bir beklentim yok. Yani onlardan tek istediğim şu oluyor. Arkadaşlar para kazanırsanız çevrenizdeki fakir insanlara yardım edin. Veyahut da komşunuza yardım edin. Bunları söylüyorum. Başka hiç kimseye bir talepte bulunmuyorum. Durum bu arkadaşlar. İnşallah herkes kazanır zamanla yardım eder. Ben de yardım etmeye çalışıyorum. Gerçekten ayda 10 aileye, 15 aileye, bilemedim 20 aileye kadar yardım etmek istiyorum. Yani az para da vermiyorum. Yani 10 lira, 100 lira, 200 lira gibi para da vermiyorum. Yani bazı kişilerin okullarına, bazı kişilerin burslarına, bazı kişilerin ihtiyaçlarına yardımcı olmaya çalışıyorum. Gerçekten Türkiye'de komşumuz dahi çok fakir insan var. Yani yetişebildiğim kadar yetişmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bana çok mesajlar da gelen var. Para isteyenler, yardım olması isteyenler. Bunları gerçekten not alıyorum arkadaşlar. Zamanı geldiği zaman herkese de ya elimden geldiğince yani çorbada tuzumuz da olsun diyerekten Allah rızası için yardımlarımız oluyor. Yani dediğim gibi zor durumda olanlar, yani kaybı fazla olanlar, ne yapacağını bilmeyenler Abartmamak kaydıyla bana mesaj yazabilirsiniz. Elimden geldiğince mesajlarınıza tek tek dönmeye çalışacağım. Zaten mesajların hepsini okuyorum. Abartısız diyorum. Gelen tüm yüzlerce mesajınızı hepsini okuyorum. Sadece şunu alayım mı, bunu satayım mı diyenlere kolay kolay cevap vermiyorum. Çünkü onlar arkadaşlar kazandığı zaman ben kazandım diyor. Kaybedince bizi suçluyorlar. O yüzden bu yükün altına girmek istemiyorum. O yüzden dediğim gibi yani elimden geldiğince gerçekten yardımcı olmaya çalışıyorum. Herkesi değil, bak herkesi değil. Yani seçiyorum işlerinden. Gerçekten artık insan sarrafı olduk. Kimin ne yaptığını biliyoruz. Onları da havuz grubumuza alıyoruz arkadaşlar. Herkes havuz grubuna da almıyoruz. Bilginiz olsun. Durum bu arkadaşlar. Dominans dediğim gibi yükseliyor. Dolar bazında yani artışlar da olacaktır. Onun dışında Paribu'da kullanılanlar arkadaşlar Binance'a geçebilir. Bana yazsınlar. Onlara Binance referansımı gönderebilirim. Oradan komisyonlar daha az kesilir. Hem siz kazanırsınız hem ben kazanırım. Yani Paribu'dan Binance'a geçmek isteyenler bana yazabilir. Onlara referansımı gönderdiğim zaman daha uygun şekilde daha ucuz miktarlarda komisyon kesileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Dediğim gibi biraz daha sabredelim, bekleyelim. Gördüğünüz gibi CoinMarketCap'te paralar azalıyor. Çünkü korku, panik ve zarara satışlar var. Borcu olanlar var. Bunu bekleyeceğiz. Her geçen gün yeni yatırımcılar da kriptoya giriyor. Bu da güzel bir şeydir arkadaşlar. Dediğim gibi Kahraman İlker YouTube kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, diğer arkadaşlarınıza kanallarımı tavsiye ederseniz, videolarımı izleyip beğenirseniz sevinirim. Onun dışında arkadaşlar bugün akşam 21.30'da Instagram hesabım olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımda canlı yayın yapacağım. Katılırsanız da birlikte inşallah soru cevap şeklinde değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yine Telegram gruplarıma, WhatsApp gruplarıma katılmak isteyenler de bana Instagram'dan mesaj yazmaları yeterlidir. Instagram hesabımı tekrar söylüyorum. Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımdan bana yazdığınız zaman sizlere dönüşler yapacağım ve gruplara alacağım arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun, mutlu olun, sağlıcakla olun, sevdiklerinizle beraber olun, bol kazançlar. Mutlu hafta sonları tekrardan görüşmek üzere.